Hepinize selamlar kardeşlerim. Bugün sizlere kendi hassasiyetlerimi ve kontrol ayarlarımı göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bir oylama yapmıştık. Oylamanın sonucunda da hassasiyetlerimi istediniz, oyladınız. Ben de onun üzerine size bir video çektim arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoları izleyip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bana böyle destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşlar birazdan eğlence alanında 3x, 4x, 6x, 6'yı 3'e çekerek ve lazerle olan hassasiyetlerimi, yani kendi kullandığım hassasiyetlerimi göstereceğim. Umarım işinize yarar. Daha iyilerini bulursanız tabii ki daha iyilerini de kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu benim kullandığım hassasiyetler. Ben bunlarla bu hassasiyetlerle bu şekilde oynuyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Videonun en sonunda da bir gameplay videosu olacak arkadaşlar. Ambar videosu. O videoyu da izleyip bu videoya like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. Evet, gördüğünüz gibi lazer. Bu lazer arkadaşlar. 6x'i 3'e çekmeden arkadaşlar. 6x'i 3'e çekmeden bu şekilde atıyoruz. 6'yı 3'e çekip gösteriyorum. Bu da 6'yı 3'e çekerek atıyoruz arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. 6'yı 3'e çekerek gördüğünüz üzere. Şimdi 4x hassasiyetini göstereceğim. Bu da 4x. Tekrar gösteriyorum 4x hassasiyetini. Buyurun arkadaşlar, bu 4x. 3x hassasiyetini göstereceğim. Bu 3x arkadaşlar. Şöyle 3x'i bir daha göstereyim. Bu da 3x hassasiyetimiz. Arkadaşlar dediğim gibi daha iyisini bulursanız daha iyisini de yapabilirsiniz. Bunlar benim kullandığım hassasiyetler arkadaşlar. Benim kullandığım hassasiyetleri istediğiniz için ben bunları size attım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. İşinize yarar. İnşallah kullanırsınız. Arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoları izleyip like atmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Bu videodan sonra bir gameplay videomuz olacak arkadaşlar. Gameplay ambar videomuz olacak. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Belki işinize yarar bu hassasiyetler. Teşekkür ederim şimdiden.
Kardeşlerim, şimdi kontrol ayarlarımı göstereceğim size. Kontrol ayarlarını göstermeden önce şöyle bir şey daha göstermek istiyorum. Çünkü bu da çok önemli. Bakın burada eğilirken kamera dönüşü var. Bakın açtım kapadım, açtım kapadım, görmüşsünüzdür. Bunu kesinlikle kapalı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bir de nişan alırken kamera dönüşü var. Bunu açıyorum kapatıyorum, görmüşsünüzdür. Bunu da kesinlikle kapalı yapıyoruz. Çünkü spreylerinizin düzgün gitmesini istiyorsanız bu iki seçeneği kapalı yapacaksınız. Arkadaşlar şimdi geçelim hassasiyet ayarlarımıza. Hassasiyet ayarlarımız bu şekilde. Bakın kamera hassasiyet serbest bakışını görüyorsunuz. Kamera hassasiyetlerini görüyorsunuz. Evet, burada görünüyor. Ateş etme animasyon hassasiyetleri burada arkadaşlar. Ateş etme animasyon hassasiyetleri. Bu da dürbün açta jiro kullandığım için arkadaşlar. Jiroskopu sadece dürbün açta kullandığım için jiroskop hassasiyetlerim. Ben İpad mini 5 kullandığım için full jiro kullanamıyorum. Daha önce telefonda kullanıyordum. Ancak Mini 5'te kullanamıyorum arkadaşlar. Telefonda da yine jiro hassasiyetlerim fullken bu şekilde kullanıyordum. Bazılarını biraz daha hızlı yapıyordum. Ama iPad'de şu an kullandığım bunlar arkadaşlar, İpad mini 5'te. Yani ben bu ayarlarla oynayabiliyorum. Tabii herkesin kendi bir ayarı vardır alıştığı. Siz de deneyin arkadaşlar. Belki işinize yarayabilir. Arkadaşlar kontrol ayarlarımıza da geçelim. Bakın bu da benim kontrol ayarlarım. Bu şekilde ekranda görüldüğü gibi. 3 parmak oynuyorum genelde ama ara ara 4 parmak, yani fightların hızına göre, şekline göre 4 parmak da oynayabiliyorum. O anki duruma bağlı. Kontrol ayarlarımız da bu şekilde.
Let's go.
The blue team has scored for the first time! Cover me! Marked a location. No mercy! Reloading! Cover me! Dead! Kill! Killing spree for the blue team!
Cover me! The red team is unstoppable! Enemy down! Target down! Kill! The blue team is in the lead. Expired! Reloading! Clear! Nice shot! Marked a location. Clear! Nice shot!
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left. Target down! Expired! Dead! Cover me!
Blue team victory!